Evet Sinan Hocam, hayırlı olsun. Sezon kısa bir süre sonra başlayacak. Size önemli bir hazırlık dönemi geçiriyorsunuz.
Evet.
Öncelikle grubu bir değerlendir desek.
Bu seneki grubumuz tüm amatör camianın takdiridir. Yani <laughs> Şampiyonlar Ligi gibi bir grup çektik gene. Ama alışkınız bu duruma. İyi takımlar var grupta. Gene geçen seneden aynı grupta olduğumuz Feriköy, Karacaahmet, Taç. İzlediğim Beştevler. İyi takımlar var yani bu grupta. Gene zorlu bir grup olacak. Ama biz kendimize güveniyoruz. Biz de bu seneki oluşumumuzla beraber iyi bir takım olduk gene. Gene geçen seneki mevcut kadromuzun birçoğuyla beraber devam ettik. Giden arkadaşlarımızın yerine de iyi oyuncular aldık. Bu sene biliyorsunuz lig uzun olacak. Hala statüyle alakalı bir bilgimiz yok ama ne zaman açıklanacak <laughs> onu da bilmiyorum. Ama uzun bir süreç, yani sakat olduğu zaman da sezonla alakalı bunlar da yani kadro derinliği olan takımlar işte bundan avantajlı çıkacak. Biz de bunun için gençlerimizi kullanacağız bu sene gene. Hedefimiz gene yukarısı, playoff için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Mücadele edeceğiz. Gazi Mahallesi'nin normal her zamanki oyununu sahaya yansıtmaya çalışacağız. İnşallah hedeflediğimiz yerde oluruz.